Buralarına.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Birini buraya da bastırayım bir denemek için.
Bastır tamam, sen nasıl biliyorsan öyle yap.
He.
İz yapayım diyor.
He.
Desen olsun ha.
Hadi bakayım desen oldu, iyi oldu bak.
Eline koluna sağlık babaanne.
Afiyet olsun kızıma.
Şifa olsun ha.
Hem döverim hem severim kızım. Bazen döveyim, bazen severim.
Olsun.
Sizi inandıramadım bir türlü. <laughs> Babaannem bize kızdığından yapıyor, istemediğinden yapıyor sanıyorsunuz.
Neyi?
Mesela sürüşüyorum ya, kızım kapan, kızım kapan.
Hey.
Ya hey kızım.
Olsun babaanne.
Sizin birinize bir zarar gelse bana geldi işte bak ben Elif'e öyle Elif'i düşünüyorum.
Ha böyle yaptım. Arkadaşlar sobada yapıyoruz.
Sen neden yaptın onu?
Neyi bıçakla yaptım?
Bak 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 ha.
Kabuğunu da koydu.
Evet.
He he. Ha. Kırmızı yine kabuk al bunu bunu azıcık uzattım.
İyi yaptın. Ben de bunu kestim. Ah babaanne senin elindeysin bugün.
İyi çörek yapmayı da öğren. Biz hani şu pıt pıtıyla mayalı yapıyorduk. Bir de zobuyu döşüyorduk, koyuyorduk o zaman.
Aa bak bıçağın ucuyla kapatıyorum. Nasıl olacak?
Bıçağın ucuyla olmaz, oluyor mu?
Olur olur.
Ben çok koydum herhalde, şeyi bitirdim.
Neyi? Kaşarı mı vereyim mi?
Kaşar biti.
He. Bilmiyorum daha var mı hamur?
Bir tane kaldı babaanne. Onu da sosisli yapayım ya.
He. Hadi yap. Şundan mı? Getir buna da koy o zaman, yeter hadi bak.
He şunu. Şöyle ortasına koyuyorum bilerek.
Üç mü oldu, dört mü oldu patatesli?
Patates olduysa yeter.
Şunu da yuvarlak şeklinde, simit şeklinde yapsana.
Dur kız, dur, dur kız.
Babaanne, babaanne.
Bu lezzetli ekmeğin içinde daha lezzetli olur.
Vallahi doğru söylüyorsun. Babaannemin yaptıkları taşıyor hep. <laughs> Bir yandan da yiyoruz iki tombik.
He.
Heh. Dur şunu da keseyim de vereyim babaanne.
Şimdi bir tek o mu var?
Bitti.
Al şu çataldan şey şunları.
Ver yapayım bari babaanne.
Buna ondan koyalım, bir de patates koyalım.
Tamam patates yap istersen sade onları. Bunları koymayın. Bunu ben sonra şey yaparım.
İyi o zaman hadi bakalım.
Haşlayayım. Onlar size belki sosis midenize dokunursa babamla.
Yo yo hiçbir şey dokunmaz. Şu ne?
Baba, tepside yer kaldı mı?
Hı. Bir tepsiye daha koysam.
Yağ sürdün mü tepsiye tekrar?
Yok. Yer kalmadı.
Düzgün koysan olurdu aslında. Neyse kabarıyor.
Tava üstünde yapıver. İçine koyduk hamur hiç olmasın.
Üstüne mi koyayım?
Ne diyeyim?
Hallederiz babaanne. Elimle de şöyle <laughs> süreyim.
Kumpirli börek mi oldu ana?
He.
Biz ne yaparsak olur.
Olmam demez, ıspanak dolur. Soğan dolur güzel peynirli yine.
Ben soğanlı peynirli yapacaktım da. Evde soğan mı yoktu baba?
Hiçbir şey olmam demez yavrum bu bazılar.
Ben bunu fırına veriyorum.
Hah.
Onu da baba sağsın.
Kaç tane kaldı?
O son ana elindeki.
Bitti. Bitti.
Onu da kenara dik koy kızım. Kenarlara bir tane.
Sobanın üstüne koyuyormuşsun şöyle. Sil bezini. Öyle doluyor yemezsin neyse sil. Tavaya muya koyuyor kalanlar.
Fırın açık kaldı. Soğudu fırın bak. Gerçi ısınır o tez.
Bir şey olmaz. Aha sıkıştırdım. Öğreneyim bir şeyler de. Geç öğreniyorum. Babaanne bitti mi?
Bir tane kaldı o.
Bitti al.
Ver onu da kapatayım hemen şöyle. Alayım çatalı. Çıktı.
Hadi afiyet olsun.
Sağ ol babaanne, eline koluna sağlık.
Hepsine bir şey yumurta çaldı mı?
Dur baba dur. Birazcık açıldı araları da. Bu da bugünlük böyle olsun, ne yapayım?
Şeyi koysaydın, dik koysan şuraya orada da güne beşliyordu. Şunu az yukarı kaydır. Öbür başlarını kaydır.
Gülcan şu salçayı dökme kız.
Dökmeyeceğim babaanne. Tamam baba artık.
Tamam. Üst üste koyma pişmez sonra.
Hı.
Tamam.
Hangisini aldım en son? Oy. Bol yumurtalı gene. Şöyle elimi de yıkayayım. Bunları da fırına koyayım. Şunları da babaanneme vereyim. Bir tadına baksın.
Hadi fırına.
Hadi fırına.
Bunu ama çevire çevire pişireceğim bu sefer.
E?
Çevire çevire.
Ben ondan azıcık sıyıracağım.
Bunu mu yiyeceğim?
Salça, salçayı gördü annem bayıldı salçaya.
He, ben seviyorum yağlı salça.
Ben de seviyorum.
Ben.
Ondan sonra hasta oluyorum.
E o kadar olacak baba.
Yemeğin yanına böyle yapacaksın şeyin, çayın yanına. Mesela peynirli ne çayın değil mi?
Banmanın diyor ha.
He.
Olur niye olmaz. E bana bir sıcak su döktü içsiniz.
Yaptım da ben böyle
Sıcak su mu babaanne?
Çay içmez o. Sıcak su içer.
bek biberli yapmışım, az almayayım.
Hani bardağa koydun mu da
Ne?
kaynamıştır kaynamıştır o. Kenara aldım ya ben onu.
Çöp poşeti lazım bana.
Bana bir çay dök. Kendine de çay dök. Babaannene de.
Yandım baba. Bunu aldım ben bugün.
Niye?
Kalın giydim babaannenin korkusuyla. Kızacak diye.
Niçin?
Babaannemin korkusuyla diyor. Kalın giydim diyor. Kızım çatlar orada.
Hiçbir şey olmuyor.
İyi korkuyorsan.
Birine su dök hadi.
Şimdi komşu döker dedin öyle.
Sürüşür diye mi korkuyor? Açık olsun benimki.
Al şunu da sen sıyır.
Ben yerim. Sen ye. Baba.
Ne kızım?
Sen hiç sobanın üstüne daha bardak koymadın mı?
Ya koyan da çatlayıveriyor bazen. Belli olmuyor kızım.
Ben sobanın ayarına bir de bardağın kalınlığına göre öğrendim.
Güzel olmuş mu?
Olmuş. Arkadaşlar vallahi bugün hiçbir şey yapmayacağım. Böreğimi yaptım sıcak sıcak. Arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna geldik. Umarım videolarımızı keyif alarak seyrediyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.